Melisa, takipçilerimiz için bunu fondipleyebilir misin? Arkadaşlar 10 takipçi olmamızın şerefinin üzerine Melisa bir kere daha çatlıyor.
Olsa yeşerdi içimde. Sen her gün yalanlar söyledikçe can verdi kalbimde sessizce. Yüzüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçip sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece ağlamak istiyorum. Yüzüm şişene istiyorum. Caddelerde dolanıp bağırmak istiyorum. Müsaadenle bu gece ağlamak istiyorum.
Arkadaşlar takipçimiz alkolik çıktı.
Durduramıyoruz. Bir bilsen ne kadar yürekten.
Arkadaşlar Melisa bayağı içti. Takipçimiz alkolik çıktı. Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Bir YouTube'a bir ara. YouTube'a bir ara veriyoruz çünkü storylik çekmemiz lazım şu an. Aa tamam. Sen ne içtin?
Bu beyaz filtre değilse.
İrem. Bu sarı filtre değil mi?
Bu beyaz değilse.
Bunu nasıl beyaz olarak görürsün?
Bu eğer beyaz değilse.
Bunu sen nasıl beyaz görüyorsun? Kanka sarı filtre.
Oğlum Wilson kırmızı.
Bu eğer beyaz değilse tüm Çanakkale sizi öpsün mü?
Kanka sen ne içtin? Ne içtin?
Kanka bu
Bu ne?
Kanka öpsün ya.
yoruma yazın bu beyaz değilse.
Ya bu sarı?
Kanka sarı. Bu da sarı değilse.
Ulan bak bir şey diyeceğim. Wilson Blue bu.
Lan red.
Ulan bak kaç tane şey gezdim, bu beyaz.
Kanka o sarı.
Bak sen bunu eğer ki sarı görüyorsan
Sarı.
Sarı görüyorsan kiki.
saçını hemen koyuya boyatmalısın.
Boyatım.
Bu beyaz.
Hangi renge? Hangi rengi boyatacak?
Bok rengine boyatacaksın bu eğer beyaz.
Tamam. Beyazsa, eğer beyazsa mı bok rengine boyatacak?
Bu beyaz.
Kanka sarı o.
Sizin gerçekten kalıbınıza tükürüyorum. Birer bardak içtiler ve bunu sarı görüyorlar.
Kanka sen onu beyaz nasıl görebiliyorsun ya? Sapsarı bir şey o.
Bu beyaz.
Bip, burayı bipleyeceğim ya.
Ne kadar da götüne
Kızım beni editle niye uğraştırıyorsun? Allah.
video çıksın diye tam olarak gördünüz ya. Arkadaşlar
İrem ölüyor kanka şu an.
bunlar prim istiyor çünkü bu beyaz filtre.
Beyaz mı?
Karar ver.
İrem iyi misin?
Hastayım. Yalan söylersen bu hale gelir.
Yalan söyleme.
Sen Abdülhamit'e savundun ama.
Savunmadım.
Savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Neyse arkadaşlar, gün sonu. Biz İrem'i yoğun bakıma kaldıracağız galiba.
Burada benim kalkmam gerekiyordu ama.
Şey.
Sıkıntı var.
Suyu getiriyorum kanka.
Beyaz filtre diyenler yoruma yazabilir mi bu arada? Bunu beyaz görmeyen varsa vatan haini.
İrem bekle, yetişiyorum.
En azından bu kız kendisi ayrılıyor. Bu akıl veriyor ama bu ayrılık lafı olduğundan haklı bile olsa aşkım tam şaka yaptım. Özür dilerim. Şaka yaptım. Gidiyordu kanka bu evden.
Ama bir söz vardır.
Evet.
Ama çok güzelsin. Ama hayatımda bu kadar güzel bir kız görmedim.
Dostlarla Mekke'de, hasımlarla caddede.
Hayırım ben.
Hayırlı cumalar.
Hayır. Hayır.
Aa, bir de sizin estirdiğiniz rüzgarlarda biz ancak ojenizi kuruturuz.
Dudağımın rujunu bozmak varken neden rimelimi bozasın ki?
Hayırlı cumalar. Ela senin bak gözün. Evet, çok kötü olmuş.
<laughs>
Ay bak buna da çok...
Böyle ağlarken asla arama kanka.
Doğruluk timsali ama.
<coughs> Moralim bozuksa çarpı X üzüyor insanı.
Kanka bak ama bir insana bak bir dakika, bir insan eğer ağlıyorsa ve morali bozuksa ona olay sen çok istiyorsa bacağı kırılsın, ayağı kırılsın, kolu kopsun, siz yine de çok ciddi bir şey olduğunu belli etmeyin.
Ablan istedi.
Ya ne olacak ki kolun koptu sadece yapın ki o kişi psikolojikmen rahatlasın. Ya acısı ne kadar acı.
Hiç rahatlatıcı yok. Sen ağla da bak sıçtım ağzına. İnşallah ağladığım bir zaman yanında
<laughs>
Çivi çivi sökermiş kanka.
olurum. Bak görecek ağlasın bir kanka.
Çivi çivi sökermiş.
Bir ağladığını göreyim seni. Hiç teselli edeme kanka ya. Hiç öyle bir huyun yok ha.
Kanka video çekiyorsunuz.
<laughs> Ya kusura bakma kanka.
Ela para kazandı.
Kanka para kazandığımızda böyle demeyeceksin ama.
Bali'ye tatile gittiğimiz böyle demeyeceksin ama.
Hatırlamayacaksın kanka ben ağlarken video çekiyordum falan demeyeceksin.
<laughs> Atacağız bu arada Ela. Arada bipleriz araları falan. Tamam arkadaşlar, bu kadar.
Bye bye.
Barışmayacaksın bir daha Ela o zaman sen de. Barışmayacaksın.
Kanka ama gülesim geliyor.
Buraları keseriz ağla. Ağla.
Biraz ağlar mısın?
Takipçi lazım.
Takipçi gelecek.
Ağla. Sen niye barışmıyorsun o zaman bir daha?
Kanka gözümde bir şey var mı?
Sen madem o kadar kalırsın oraya niye kredi çektin? Hayır ben sizin gözlerimi göreceğim.